Allahu Ekber. Niye söylüyormuşuz bu cümleyi anlıyor musunuz? Allah Allah. Anlayamadığımız şu kıt aklımız ona yetmediği için oluyor. Allah Allah. Buyurun.
Çok maharete muhtaç bir hüsnü sanatta, çok zamana muhtaç ihtimamkârane nakışlarla münakkaş, çok alata muhtaç acip sanatlarla müzeyyen, çok maddelere muhtaç bir surette halk olunuyorlar. İşte bu defi ve ani bir surette bu harika sanat ve güzel heyet her biri bir sani hakimin vücubu vücuduna şehadet.
Anladınız değil mi? Bu kadar ani ve defi yaratılışlar, sanatlar ortadayken buna ulaşılması gereken ilim sonsuz, kudret sonsuz, görmek sonsuz, bilmek sonsuz, irade sonsuz lazımken bunların varlığı bir Allah'ın varlığını vacip ve zorunlu kılıyor. Şu bardağı konuştuk ya, şunun hayat hikayesine tesadüf diyen adamla belki muhatap olunmaz. Ya canım gitmiş yani, konuşmaya gerek yok denir ya. Şu mevcudata muhatap oluyoruz her gün. Bu varlığı nasıl anlatacağız? Bu ani ve defi yaratılışın arkasında varlıklarla açıklanamayan ancak yokluklarla bir nevi tercüman olunabilen bir sani Zülcelal olmak zorundadır. Ne güzel oldu değil mi? Buyur.
Ve vahdet-i rububiyetine işaret ettikleri gibi mecmuu gayet parlak bir tarzda nihayetsiz kadir, nihayetsiz hakim bir vacibül vücudu gösterir.
Ya bir general 3 askeri de 3000 askeri de bir emirle idare edebilir mi? Edebilir. İşte aynen öyle de Allah Azze ve Celle için bir bahar yaratmış, bir çiçek yaratmış. Hiçbir farkı yoktur, mevcut değildir. Bir tane proteinin tesadüfen oluşabilmesine matematikte 10 üzeri 161'de bir ihtimal diyorlar. Yani 161 tane onu yan yana alıp çarpacaksın. Birin yanına 161 tane.